Talebi kamçılayarak ayçiçek yağının fiyat artışını tetikleyen fırsatçılar, rafların boşalmasıyla birlikte internette oluşan kara borsada sanki altın satar gibi yağ satanlar onurlarını da satmışlardır.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli'nin gündeminde ayçiçek yağı ile ilgili çıkan spekülasyonlar vardı.
Sosyal medya üzerinden provokasyon rüzgarı estirilmiştir. Yağ fiyatlarının zamlanacağı, stokların ise tükendiği iddia edilmiştir. Tarım ve Orman Bakanlığı bu kuyruklu yalanı tekzip etmiş olsa da marketlerde izdiham oluşmuş, raflar hücuma uğramış, insanlarımız birbirine girmiştir.
Bahçeli, kara borsa şebekelerinin üzerine gitmeliyiz. Spekülatörleri doğduklarına pişman etmeliyiz dedi.
Ucuz yağ alabilmek için marketlere yığınak yapılması, insanlarımızın birbirinin üstüne çıkma pahasına yağ almak için telaşlanması bize yakışmayan, vakarımızı ve sağduyumuzu yansıtmayan köhne görüntülerdir. Yağsız yemek olur da yarınsız Türkiye olmaz. Hamdolsun yağımız da var, yakacağımız da var, unumuz da var, tuzumuz da var.
CHP yönetimine de tepki gösteren Bahçeli şunları söyledi.
Bugünkü CHP varken biliniz ki düşmana gerek yoktur. Kılıçdaroğlu sorun çözme konusunda iddialıyım demeyi bıraksın, ülkenin başına püsküllü bela olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ağırlaşan sorunlarını cesareti varsa çözmeye çalışsın. Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin bu yalana sarılarak yönetemiyorsunuz, sebep yağ fiyatları, hayat pahalılığı sonuçtur. Türkiye bunu hak etmiyor sözleri bühtandır, kaos çıkarmaya dönük alçak bir kumpastır. Sanal ve sipariş yağ krizinin orkestra şefi yine Cumhuriyet Halk Partisi olmuştur.
Rusya-Ukrayna krizine de değinen MHP Genel Başkanı, Türkiye'nin arabulucu konumunda olduğunu anımsattı. Bahçeli, Antalya Diplomasi Forumu'nda iki ülkenin Dışişleri Bakanlarının bir araya gelecek olmasını da ümit verici bir gelişme olarak nitelendirdi.
Türkiye siyasi ve stratejik konumu gereğince Rusya ile Ukrayna arasındaki vahim çatışmaları yatıştıracak, bu konuda arabuluculuk yapacak tek ülke olarak öne çıkmış durumdadır. Bu davette iki ülkenin Dışişleri Bakanlarının gelmeye karar vermeleri ve 10 Mart'ta tarihi buluşmanın yapılacak olması her şeye rağmen kayda değer ve ümit verici bir gelişmedir.